Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayberk. Bugün Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Yatak savaşları. Ama videoya giremedim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Videoya giremedim. Bir sorun oluştu. Şimdi videoya girdim ama hiçbirisinin yatağı kırılmadı. Sadece bir yatağı kapattılar, o kadar. Böyle bir dakika falan geçti. Şimdi hemen setimizi alalım arkadaşlar. Şuradan hemen elmas mı? Hayır hayır, demir alsam da yeter bana. Çünkü daha çok şey alacağım. Hemen şuradan bir dakika. Ha tamam. Kazmamızı da alalım. Tamam, o da oldu. Blok da alalım. Böyle azıcık blok alıp gideceğim arkadaşlar. Yani çok blok almaya da gerek yok yani. Bizimkiler yolu yapmış arkadaşlar. Çok özür dilerim. Video giremedim. Yatak savaşları gelecek arkadaşlar. Like, yorum atmayı unutmayın. Ve lütfen beni desteklemeyi de unutmayın arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var. Like ve abone olarak desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. Lütfen. Hemen şurada envanterimizi düzenleyip gidelim. Tamam. Aman gidiyoruz. Tamam. Hemen yatakları kırıyoruz arkadaşlar ve bakma var ya. İnşallah bak yoktur arkadaşlar. Çok da bak yok ama yine de Allah ana aşağıya düştü. Neyse artık kıracağız. Oo, zengin olduk, zengin olduk. Oo, vallahi zengin olduk. Aa, burada bir tane Türk arkadaş var da beni niye öldürmeye çalıştı? Ben onu anlamadım. Öldüremeyeceğini bilmesi lazımdı. Şu altınları bir toplayalım. 42 tane yemeğimiz var. Uyuz oldum. Adam yine geliyor, bizi atmaya çalışacak. Oo, biz böyle giderse bu adama yeniliriz. Ki beni atmaya çalışacak şimdi. Oo, arkada da çubuklu bir arkadaş var. Çubuklu arkadaş bizi alma sen. Bak çubuklu arkadaş, bak ayıp ediyorsun bak. Adam olacaksın oğlum. Sen adam olacaksın. Abi. Olamaz. Bir dakika, hemen yemeğimi yiyip birilerini kırmaya gideceğim arkadaşlar. Hemen şuradan bir yol var zaten. Otomatik bir yol. Ya otomatikmiş. Ya otomatik nedir ya? Zaten bir tane yol var arkadaşlar. Burada Reis King var, kesin bu da Türk arkadaşlar, yani Türk olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar ve kırdım.
Aa. Adam. Oo, adam hala yatağını kapatmaya çalışıyor. Adam ne uğradığını şaşırdı adam. Yatağının kırık olduğunu fark etmedi bile adam. Hala yatağını kırmaya, hani hala yatağını korumaya çalışıyor. Yazık ya, vallahi acıdım. Evet arkadaşlar, bundan önce bir tane survival videosu attım. Konuklar falan da gelecek dedim. Bayağı bilgi verdim. Ama sorun oluştu yüklenirken videoda. Ama bir kez daha çekeceğim. İnşallah bu sefer sorun oluşmaz. İnşallah bu videoda gelmiştir arkadaşlar. Zaten bu videoyu izliyorsanız yüklenmiştir arkadaşlar. Şimdi orange'lar kırılmış. Orange'lar kırılmış. Birini attık. O niye bana geldi? Ben onu anlamadım. Furkan KR7 Türk. Furkan 7 KR7 Türk. Oo, birisini daha aldık. Oo, Furkan KR7 Türk. Gel buraya. Furkan gelme, Furkan gelme, Furkan. Furkan bay bay. Furkan bay bay. Furkan KR7 Türk derken de aklıma MCPE Türkiye geldi. Furkan KR7 Çamlı diyor. Ne Furkan? Furkan'ı nereden uydurdum ya? Gözünü seveyim. Zaten yeşiliz arkadaşlar. İki takımı pert ettik şu an. Bir tek kırmızı kaldı. O Furkan denilen haylaz vardı ya. Aa, kazandık. Kazandık arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Ve abone olursanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.